Asarın balını da gel salını salını. Asarın balını da gel salını salını. Adam cebinde taşı senin gibi gelini. O Asiye Asiye tütün uydum kesiye. Baban seni veriyor da.
Siirt deyince akla tabii ki büryan kebabı geliyor. Sevgili izleyiciler, büryan kebabı ne kadar sürede e, pişiyor ustam?
üç saat, iki saat, iki buçuk saat değişiyor efendim.
üç saat süresince burada e, kuyuda pişiyor.
Evet.
Tabii kuyunun özel olması.
Ama iki buçuk saatin altına düşmüyor değil mi?
Evet efendim.
Şimdi büryan için sevgili izleyiciler kuyumuz kenarında şöyle e, harç bir şekilde her taraf kapandı. Hava alınması gerekiyor değil mi bunun?
Evet, hava almaması gerekiyor. Buhar gücüyle pişiyor bu et. Ee, çok özel bir et. Ee,
Ustam bu özel eti bize artık göster. Sergi için, lezzet için seni bekleyelim.
Biz seni izleyelim.
Sevgili izleyiciler, ustamız Hamza ustamız e, yapmış olduğu, kuyuya sallandırmış olduğu büryan kebabı için hazırlıklar sürüyor. Ustam seni izliyoruz.
Sistanın başları da püfür püfür esiyor. Sistanın başları da püfür püfür esiyor. Baban bu yıl kurbanı çift.
Değerli izleyiciler, büryan kebabı şu an e, kapağı açıldı. Yaklaş istersen Metin buraya. Büryan kebabının şu an ustamız gördüğünüz gibi mükemmel bir şekilde hazırlandı. Ustam altında sanırım e, kazan
Halen sıcak.
evet, bak, bakır kazanımız var.
var.
Şu an o kaynıyor.
Onun içerisinde de mi et var?
Evet, içerisinde kemikli et var. O kaynıyor. Yukarıya buhar veriyor.
Buhar veriyor.
Asıl olan et de buhar gücüyle pişiyor.
Buhar gücüyle pişiyor. Ustam çıkartalım şunu güzel bir şu büryan kebabı lezzeti nasıl bir lezzet?
Evet Ali Bey.
Bakalım eser üç saatlik beklemenin ardından sevgili izleyiciler büryan kebabı şu an çıkacak. Arzu nasıl görüyorsun?
İşte o an diyorum Ali. Çok lezzetli görünüyor ama böyle çıtır çıtır duruyor.
Bakacağız. Artık o lezzeti Hamza Usta'nın elinden yiyeceğiz.
Yalnız Ali, bizim Gaziantep'te Siirt lezzeti bu biliyorsun. Ee, bunu beyranla çok karıştırıyorlar.
Hı hı. Tabii tabii ya.
Aslında bu beyran değil tabii ki, büryan kebabı. Şimdi nasıl bir şeymiş hep birlikte göreceğiz.
Şu an çıkarıyoruz Ali Bey.
Düşmesin.
Değerli izleyiciler, üç saatlik beklemenin ardından büryan lezzeti çıktı.
Büryan
İşte sevgili izleyiciler, Hamza Usta enfes görünüyor.
Evet.
Siirt'in meşhur lezzeti.
Şimdi buradan sonraki aşama ne oluyor?
Siirt'in meşhur lezzeti. Buradan sonraki aşama götürüp asıyoruz.
Hı?
Ekmeğin üzerine doğruyoruz ve servis ediyoruz.
Asiye, tütün koydum kesiye, baban seni veriyor.
Şimdi kemikli etimizi çıkarıyoruz Ali Bey.
Evet Hamza Ustam, şimdi kemikli et işte, bunlar da lokum.
Ali, Ali, Ali nasıl bir lezzet? Ali lokum, lokum, lokum.
Sevgili izleyiciler, bu büryanın koyunun hangi kısmı oluyor?
Efendim kaburga ile sırt kısmı.
Kaburga ve sırt kısmı. Mustafa gel Metin göster abi şurayı.
Ali Bey.
İşte bu da lezzetlerin aşağı doğru akmış olduğu an değil mi?
Evet. Etin yağının damladığı yer şurası. Bu kaynıyor yukarıya buhar veriyor. Bu da verdiği buhar gücüyle pişiyor Ali Bey.
Buhar gücüyle pişiyor.
Bunun da lezzeti ayrı oluyor. Farklı bir lezzet.
Ha, bunun farklı lezzeti var büryan
Evet.
Koy da yiyelim ustam ya.
olarak, bunun farklı arzı.
E koy da yiyelim yani.
Hemen hazırlayalım.
Ustam bunu servis için ileri doğru gidelim bakalım serviste nasıl bir hizmet sunulacak.
Servis.
Sevgili izleyiciler, büryan kebabı şu an tezgaha sunumu görüyorsun Arzu. Tezgahta şu an sunumu hazır hale geliyor. Hamza Ustam ne yapıyoruz şimdi?
Şu an eti ekmeğin üzerine doğruyoruz.
Eti ekmeğin üzerine doğrayacağız.
Servis ediyoruz.
Nasıl bir sunum hazırlanacak? Bize merak ediyoruz sevgili izleyiciler. Bu erkeğin hangi kısmı oluyor? Yani eti, et olarak?
Bu kuzu eti bir yaşındaki kuzular özenle seçilip buraya getiriliyor.
Kuzu eti. Bir yaşındaki kuzu eti. Hı?
Burada hazırlanıyor, servis ediliyor.
Ustam bakalım nasıl bir sunum hazırlanacak. Buradan sonra ocağa gönderiyoruz değil mi?
Evet, ocakta ısınıyor.
Ocağa göndereceğiz. Sana engel olmayalım. Sen burada tabii gramaj da oluyor.
Tabii.
Standardı ne kadar oluyor gramaj?
yüz gram.
yüz gram.
Evet.
Tabii isteğe göre değişiyor. Bir kilo, yarım kilo değişiyor değil mi?
Değişiyor efendim.
Aslında Gazikent'te bir ilk arzu bu.
Gaziantep'te bir ilk.
Gaziantep'te bir ilk.
Gaziantep'te bir ilk çünkü Siirt lezzeti.
Gaziantep'te ilk Siirt lezzeti. Sevgili izleyiciler, Gazikent'te ustamız hazırlıyor. Gördüğünüz gibi etler şöyle enfes görünüyor.
Ay ay Ali nasıl lezzetli duruyor. Enfes görünüyor. Bu lezzeti tatan kesinlikle bırakmaz Ali. Çok lezzetli.
Vallahi vitamin deposu değil mi Hamza Usta?
Vitamin deposu.
<laughs>
Yiyenin ömrü uzuyor.
Yiyenin ömrü uzuyormuş Hamza Usta'nın tavsiyesi.
Ali aşırı derece bir yoğunluk var buradan görüyorsun.
İçerisi yoğun her zamanki gibi.
Kesinlikle.
Bunu fırına, ocağa gönderiyoruz.
Şöyle servis ediyoruz.
Burası da asfalt.
Değerli izleyiciler, lezzette buluşma anı geliyor Arzu. Nasıl bir duygu içerisindesin Arzu?
Şu an ben Ali dikkat ettiğim bir şey var burada. Folyo üzerine koyuyorsunuz.
Şunu buraya koyalım
Evet.
Peki bu neden nedir?
isterseniz folyo üzerine.
Ekmeğimizin altı temiz bir şekilde müşterilerimizin önüne sunalım diye. Tabii,
Kirlenmesin diye
Şuraya
tabii.
hem sıcak olacak hem
koyalım.
Hem
Sevgili izleyiciler,
kirlenmeyecek.
sıcak hem kirlenmesin diye.
servis böyle bu hale geliyor. İşte büryanın lezzeti böyle sunuluyor Arzu.
Ay mis gibi Ali.
Enfes görünüyor.
Ay çok güzel.
Değerli izleyiciler, Gazikent'e mutlaka geldiğinizde Siirt'in eşsiz lezzeti büryanla buluşmaya bence hiç vazgeçemeyecekler değil mi Arzu?
Unutmayın Gaziantep'te tekiz. İlk ve tek diyorum Ali Gaziantep'te.
Değil mi?
Gerçekten Siirt Güneydoğu bölgesinde sadece Gaziantep'te var ve tek diyorum. Kesinlikle bu lezzeti tadın diyorum.
Falan ne diyelim? Buradan e, bizi izleyen tüm Olay T V Mola Saati izleyicilerine mutlaka Gazi Kent'e geldiğinizde Siirt'in eşsiz lezzetini, büryan kebabını Gazi Kent'te Barış Büryan'da bulabilirsiniz.
Tatmadan geçmeyin diyoruz.
Herkese şimdiden afiyet olsun.
Güvertede gezerken aman kunduram kaydı. İpekli mendili.
Büryan kebabı sonrası, Siirt'in perde pilavı sonrası ve Adana kebabından sonra güzel bir çay bence kıvamında lezzetli gider. Değerli izleyiciler, yanımızda Barış Büryan e, işletme sahibi e, Savaş Bey var. Savaş Bey'den biraz dinleyelim. Savaş Bey, öncelikle size kutluyorum, ustaları da kutluyorum. Burada büryan kebabı lezzet sunuyorsunuz.
Evet.
Siirt'in eşsiz lezzeti. Burada en büyük farkınız Siirt'in lezzetlerini sunmanız. Biraz sizden dinleyebilir miyiz?
Siirt'ten buraya taşımamız, Siirt'in özel yemeklerini, Siirt'in üzerine. Amacımız zaten Antep'te tek olmamız. Yani Siirt'in özel güzel yemeklerini Antep'ten sunmamız.
Antep'te sunmanız bence çok önemli.
Evet.
Mesela büryan kebabı yapan yer e, Gaziantep'te yok.
Normalde yok yani.
Yok yani, hiç yok. Yani bu iyisiniz zaten, onu söylüyorum.
Yok, evet. Hı, ilkiz.
Ee, burada perde pilavı ve e, büryan her gün çıkıyor mu?
Normalde perde pilavı hafta içi her zaman daim bulunuyor.
Hı?
E, mumbar da cumartesi pazar günleri tattırıyoruz.
Mumbar lezzeti. Hı? Ha, hafta sonları tabii.
Hafta sonları tattırıyoruz. Hafta sonu özel yaptığımız şeyler.
Ya büryan kebabını ben yerken şu e, kanıya vardım. E, şimdi normal et üç saat kuyuya sallandırılıyor. E, daha sonra ortaya çıkıyor, fırına gidiyor. Yani aşama aşama meşakkatli ve uğraştırıcı ama ortaya farklı e, güzel lezzet çıkıyor.
Fark, aynen farklı lezzetler çıkıyor. Normalde üç saat kuyunun içinde pişmesi, ku- kuyumuzun özel olması, normalde yani sunulması farklı bir lezzetler yani.
Kuyunuzun özel olması değil mi? Bu önemli zaten. Ya valla ben e, sizleri gerçekten kutluyorum. Çünkü Siirt lezzetini Antep'te sunmanız bence çok çok önemli.
Teşekkür ederim.
E, aynı zamanda grup yemekleri kabul ediyorsunuzdur değil mi?
Evet, grup yemeklerimiz de mevcut oluyor, kabul ediyoruz. Yerimiz de mevcut yani müsait
Müsait zaten. Parkın içinde olması, arkamızda Araban yolu var zaten.
yolu geçmesi.
Araban yolu aslında güzel bir manzara var burada.
Aynen. Normalde en güzel şeyimiz manzaramız yani.
Manzara değil mi?
Manzara, ferah ortam.
Bence bu manzarada bir porsiyon büryan kebabı veya perde pilavı yiyen bence ikinci porsiyon mutlaka istiyordur değil mi?
Tabii ki yani sunuluyor sonuçta. Bilenler zaten yiyor ikinci porsiyonu, üçüncü porsiyonu yiyebiliyor.
Değil mi? İnsanlar bence önce gelirken büryan kebabı nedir? Beyranla karıştırıyorlardır. Genelde beyran, genelde Antep'in mesela yöresel yemeği.
Yöresel çorbası diyelim.
Çorbası diyelim ama pek Antepliler çorbayı kabul etmiyorlar ama yine de yemeği diyorlar.
He, çorbası diyelim. Aynen. Evet.
Ee, ama büryanla beyranı karıştırıyorlar. Bence büryan zaten e, Çekimler yaptığımız gibi kuyuya sallandırılıyor.
Evet.
İşte üç saat aradan sonra işte güzel bir lezzet oluşuyor.
Tabii ki.
Şimdi bu kebabı, e, büryan kebabın haricinde Adana lezzetleri sunmanız, ne bileyim farklı kebap lezzeti sunmanız bence o da çok önemli. Değil mi?
Zaten onlarda da farklı zırh kıyması oluyor normalde. Zırhlar çekiliyor. Farklı bir lezzet yani. Kebabımızda ayrı bir lezzetimiz.
Farkımız kalitemiz, kalitemiz Barış Büryan diyorsunuz, değil mi?
Aynen de öyle diyoruz.
Tekrar teşekkür ediyorum. Biz de o sohbetin ardından sevgili izleyiciler, biz teşekkür ederiz.
Rica ederim. Geldiniz, biz teşekkür ederiz.
Gaziantep'te yolunuz düştü. Mutlaka Siirt'in eşsiz lezzetleriyle buluşmaya bence hiç ama hiç zaman kaybetmeden bence buluşun diyoruz. Büryan kebabı, perde pilavı, mumbar ve daha birbirinden farklı kebap lezzetleri Barış Büryan'da.